Both sides have apparently been undeterred. We have a terrific turnout here. The atmosphere is bubbling despite these adverse conditions.
Trendyol 1. Lig'de Gençler Birliği Bursaspor maçı.
All we need now is for the game to live up to its initial billing.
Gençler Birliği karşısında oynayacağız. <clears throat> Bu videoda çok maç anlatmayacağım arkadaşlar. Çünkü konsantre olamıyorum.
Well, the pre-match build-up has been fantastic. Now, the game itself.
11 puan gerideyiz şampiyonluktan. Ligi çıkmam lazım.
4-3-3.
Yeah, Peter, you can look at this formation one minute and think that it is 4-3-3, and the next time you check it.
Burada tabii Etobo falan var. Tehlikeli.
And as you can see, we've already started here.
Ah be. Maksimovic yine kaptı. Hadi
Excellent challenge there, uncompromising.
çektik. Vur.
Can he finish?
Gol be. Gol. Gol geldi işte.
Goal! And Clermont-Auvergne.
Çok güzel vurdu yalnız ya. Bunlar hep geleceğin yıldızları. Eğer Süper Lig'e çıkarsak orada da bunlar oynayacak.
Clermont-Auvergne make the perfect start. They are all...
Hadi kal oradan. Al topu be.
There's the hit!
Tehlikeli geldiler. Basıyorum, geçiyorum buraları. Hemen topu çıkartmamız lazım. Sekti.
Footballing width usually identified.
Up to meet it!
Evet, yine tehlikeli geldiler.
Attempts just the wrong outline. It is 1-0.
Onlar daha iyi oynuyor şu an.
Well, you obviously have to give credit to the front men for the half-time lead, but I think the midfield can really pat themselves on the back too.
Bakalım, zaten deplasmandaymışız. Normal ya, onların daha iyi oynaması normal.
They worked tirelessly for me.
Moved on forwards.
Çok iyi be.
Can he latch on to this?
Hadi Quenda. Quenda. Gol gol be.
It's in!
Kendi kalesine.
That looks to be very much like an own goal.
Kendi kalesine attı.
Oh, it's terribly unfortunate for them, and maybe we can attribute that to a loss of focus.
Beleşten bir gol atmış olduk. Şampiyon olamayacağız büyük ihtimalle.
Lorient are making a change now.
Çünkü Iğdırspor herkesi yeniyor. Ama ligden çıkmam lazım.
Clermont-Auvergne got some help.
Imovic. Çok iyi. Kaç oğlum? Çok iyi be. Vefa.
He played through for the wide man.
Vefa koş Vefa.
He's shifting through the gears here.
Vefa içeriye doğru.
Backward it goes. And the finish!
Mustafa. Oy.
Oh, it looked like 3-0 for
Sure. Well, that ought to have wrapped it up, Peter. We may well regret that, you know.
Abi çok iyiydi be. Defansa çarpmasa gol. Hadi.
Great leap!
Oy! Kaleci.
He should have put that one away.
Filippo. Maksimovic topu aldı. Güzel. İleriye doğru oyna. Çok güzel. Mustafa Genç.
Now that's well seen too.
Topu alamadı. Olsun. Ve maç bitti.
Added time is up, and there goes the whistle.
2-0 kazandık. Evet arkadaşlar, matematiksel olarak şampiyonluk hakkımızı kaybettik ama ikinci olarak çıkma garantimiz var. İki maç kaldı. İki maçta yenilmeme mümkün değil. Yani yenilmem mümkün değil. İkisini de yenerim. Simüle yapsam mı diye düşünüyorum. Oynamaya gerek yok bence maçları. Simüle yapacağım. Nasılsa garantiledik yani. Iğdır Spor maçını yapayım mı ya? 4 puan var ha arada. Ben yapacağım bu maçı ya. Ben bu maçı yapacağım. Bu şampiyonu da yeneceğim. Kimin şampiyon?
Well, hello, very warm welcome to you for this evening's game.
Evet arkadaşlar, son maç Iğdır Futbol Kulübü ile Bursaspor arasında Timsah Arena'da ikinciliği garantiledik.
Regrettably, the weather has been extremely unkind to us here. It is wet and blustery and remarkably inhospitable.
Iğdır Spor şampiyon oldu.
Despite all of that, it is good to see that the faithful from both sides have apparently been undeterred.
Yensek bile Iğdır Spor şampiyon. Yenilsek de ikinciyiz.
We have a terrific turnout here.
Yensek de ikinciyiz.
The atmosphere is bubbling despite these adverse conditions.
Maç başlasın. Bilal. Maçı da full koyacağım.
All we need now is for the game to live up to its initial billing.
Bakalım kim daha güçlü göreceğiz bakalım şimdi.
And we have in front of us this gloriously imposing arena.
Caner. Tacan.
Absolutely perfect for a game of this nature.
Caner. Uzun oynadı.
And already we're underway here.
Mihailovic. Mihailovic. Maksimovic. Senabria. Bursaspor atağı. Senabria uzun oynadı.
Esparti's seen the run.
Maksimovic koşuyor.
Nice interception, well timed.
Maksimovic.
Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did then.
Top kaleciye kadar geldi. Hızlı bir maç olacak gibi duruyor.
A couple of his teammates were very annoyed.
Bursaspor topu kontrol etti şimdi Eren. Eren Viega'ya. Viega.
Some good work on the right flank here.
Viega. Viega.
It's a great gallop down the right-hand side.
Viega. Viega geçti rakiplerini gidiyor Viega.
And that's a good intervention.
Viega. Viega kendi gitti. Viega ortasını yaptı.
Played into the... Oh, great header!
Emega vurdu. Kaleciden döndü. İnanılmaz bir pozisyon. Bursa'da
And he's forced to go back.
Bursaspor taraftarı ayakta.
Played towards the front line.
Süper Lig'i kutluyorlar. Şampiyon olsak da olmasak da umurlarında değil. Süper Lig'e çıktık ya, onlar için önemli olan o.
I wonder what you've seen, Jim, over the early moments of the game.
Well, I think both teams probably feel it's too early for either to start taking real risks.
Bir puan eğer yenersek bir puan farkla Iğdırspor şampiyon olacak.
So they're still very much in a phase of testing the waters and sizing each other up.
Eğer yenilirsek onlar gerçekten şampiyonluğu hak etmiş demektir.
Oh, can he get onto this?
Uzun oynadılar. Bir mola. Hemen başlatalım. Evet arkadaşlar, bir su içtim. Onun için starta basmam gerekti. Maçı full koyacağım. Hiç kesme olmayacak.
That tackle was certainly sturdy.
Kesme biçme yok.
The referee's awarded a free kick.
Serbest vuruş kullanacak Regattin'le.
It's anyone's ball now.
Regattin vurdu. Barajdan döndü. Süper Lig'de Iğdırspor'la bol bol karşılaşacağız zaten.
Shapes to shoot! It's there!
Uuu abi adam çok iyi vurdu yalnız ha.
Look, there just wasn't much of a gap to begin with, and to find it, I think it was a fine drive, and I don't think the keeper could have really planned for that.
Gol yedik. Golü yedik. Bir daha izlemek istiyorum. Adam çok iyi vurdu ama ya.
I think he's a bit unlucky in that instance.
İşte abi bundan adamlar bu yüzden şampiyon olmuş yani.
Deadlock broken. It's 1-0.
Yeah, and they know there's plenty of work left in this one, Peter, before they can actually say that the job is over.
Bir şey demiyorum, helal olsun diyorum. Saygı duyuyorum. Ama ben bu maçı bırakmam. Eren Tunalı, Quenda, Quenda,
Threads one in. Oh, that's a key interception.
Mihailovic kaçayım dedi, kaçamadı. Aldık topu Sanabria.
That has been cut short.
Ah be Emega be, ah be.
Well, I wouldn't quite advise they should resort to risk-taking at this stage.
Emega'nın yerine evet bir yırtıcı bir forvet abi.
There's plenty of time left yet.
Yani böyle daha güçlü böyle. Emega da iyi ama gerektiğinde skoru değiştirebilecek bir adam almam lazım. İlhan Depe, Turam,
Well, now here's a good battle, bicep to bicep.
Viega. Viega güzel. Çok iyi. Emega. Senabria.
Spread out to the left.
Senabria. Orta gelsin.
Yes!
Hadi be.
Worth a try. Shame about the outcome.
Alp Arda topa sahip oldu.
Oh, that's fantastic improvisation he showed there. Adjusted himself very quickly, but It's rare that they come off.
Dean, Turam. Abi ne bela bir takım bu ya.
He's not getting any further than that.
Eren. Eren ver pası güzel.
And that has left him in a heap.
Emega. Sen de ver.
Oh, it's a promising build-up, this.
Çok güzel.
Plenty of really nice passing.
Bilal koş. Bilal. Ver pası güzel. Maksimovic, Bilal.
He's a sharp little ball here.
Yap ortayı.
Cross deflected over the goal line for a corner.
Top geçmedi. Korner kullanacağız biz de. O orta yapılacak arkadaş. O orta yapılacak. Şimdi aşıttırırsam, ah aşıttırdım ama nereye? Quenda.
Great skill, that's nice.
Quenda. Quenda.
He's had a hit!
Quenda. Quenda vurdu kaleci Alpar'da.
Good strike right at a
Quenda. Tekrar Quenda. Çok iyi. Çok güzel.
And he's managed to get free.
Quenda. Quenda. Quenda.
And he can clear it away.
Ortayı yaptı. Aman tanrım. Viega. Quenda.
That's good play. Big chance! It's run loose.
Quenda. Abi Quenda çıldırdı.
Who's going to get there?
Çık top çık. Çıkmadı ya. Bilerek gitmedim. Ben çıkartırdım o topu çünkü.
Goes direct to the front line.
Adam çıkartmıyor.
It's just beyond his reach.
Kaka. Maksimovic. Eren. Maksimovic 34 yaşında. Maksimovic gidebilir. Yerine daha böyle genç, dinamik bir stoper alınabilir.
And that'll be the last act of the first half.
İlk yarı bitti.
So the end of the first.
1-0.
They do much better than this.
Son 30 dakikada yapacağım.
They'll want to keep things simple, build up their confidence and not rush into mistakes.
And we are already promptly back underway.
Viega vur. Güzel. İşte bu. Oyun bizde aslında ama işte adamlar geldi gol attı
Clermont need to get the balance right to sort this out.
Yeah, he's fouled him there.
yani. Oho bu ne ya? Güreş mi futbol mu arkadaş? Bu nedir ya? Yuh yani. Şöyle uzun. Bak adam nasıl, bak görüyorsunuz değil mi? Bak gitti. Benim aklıma gelmedi onun oraya gideceği.
He's through here.
Oha!
Oh, he's one-on-one!
Hayır, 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 hayır.
There's the hit! Oh, that wasn't far away.
Uy, iyi ki dışarı attı ha.
They don't come much better in terms of ball striking.
Abi çok hatalı yakalandık ya.
It deserved a better result than that.
Offside de yok. Çok feci yakalanıyoruz yani. Şimdi abi ben bu takımı ileri alırım. Çünkü 1-0, 2-0 bir şey fark etmiyor bizim için artık.
And it's played back to front.
Ölümüne saldıracağız. Derken onlar tekrar geldi.
Whistle's gone, that's a foul.
Bursaspor taraftarının çılgın desteği var. Takımları Süper Lig'e çıktı ama şu an Bursaspor'un kendini kanıtlama çabası var Iğdırspor karşısında.
He's shooting! Could fall tightly.
Aman abicim.
No mistake!
Ya böyle gol mü olur Allah aşkına ya?
And there's the goal they've been looking for. He was really quick to react to the initial save, and he has his reward.
İşte abi gerçek futbol gibi yani. Adam burada vurdu. Ona buna çarptı.
Listen, he would have been advised to do that as a kid, and it's obviously etched in his mind now.
Kaleciye çarptı. Bu herif boşta kaldı. Gol attı. İlginç yani, ilginç.
Things starting to look very comfortable.
Well, at 1-0, this contest was still nicely poised, but now that it's gone to 2, mindsets are affected a lot more.
Yani gerçekten çok simülasyon çok zor yani.
Winning belief one way and that losing feeling the other.
Normal şeyden daha zor gameplay'den. Football Life'ın gameplay'inden daha zor bir gameplay'de oynuyoruz şu an.
Well, that is one way to stop him. It's run loose here.
Onu söyleyeyim.
Swings in a... Heads it!
Bu adam oynayamıyor filan demeyin.
There's the shot!
İkinci pozisyon olmadı.
Big relief, it just needed better contact.
Yeah, he'll be a little vexed with himself having done well to get there first.
Oynayamasak bu kadar puanı toparlayamazdık zaten. Gördüğünüz gibi benim şutlar girmiyor abi. Ne yapayım yani şimdi? Şans golleri atamıyoruz yani. Vur kafaya Maksimovic. Güzel. Bakalım Süper Lig'de ne yapacağız?
Turns back here, probably the best option. He's played it long.
Bu videoları yayınladıktan sonra Süper Lig'den de ben zaten birazdan transferleri yapıp Süper Lig'e giriş yaparım.
He's had a fair tumble under that challenge. That's very neat.
Bir maç yaparım. Onu da videoya çekerim ve burada yayınlarım YouTube'da.
Look, they've had their chance to regroup and rethink. Now they've got to stir a revival.
Giovanni Quenda.
He's found a way through.
Quenda.
Oh, really good feet.
Quenda. Quenda dön. Quenda pası verdi. George Mihailovic. O da bir çalım attı. Rakibini geçti. Bilal. Bilal çok gerilerden geldi. Ama topu da kaptırıyor.
Now looking to orchestrate a counter. Pinches it off him.
Kaka. Sanabria.
Strong running down that left flank.
Sanabria.
Now here's the delivery.
Sanabria orta geldi.
Has a go! And kept out by the most elastic of saves.
Of, o ne be? Ne şuttu be?
Well, someone's doing his job properly, Peter, that's for sure.
2-0 yeniliyoruz ama oyunumuzu da oynuyoruz yani. Abi ne şut attın be. Üf ya.
It's their second corner of the game. Chooses to go back.
Maksimovic dışarı, Bilal.
Now who's going to be first to this?
Bilal vur.
Well, Jim, this really does look like a safety in numbers approach to defending we're seeing here.
Defanstan döndü top ya. Renato Veiga.
Well, sometimes you Just have to prepare for what's coming your way.
Quenda. Quenda döndü.
And they know that they're going to be involved in certainly the next spell of physicality in dealing with an aerial approach.
Quenda. Hadi Viega. Viega.
Yeah, it's toe-to-toe, bicep to bicep, all about feet and inches.
Eren. Çok iyi. Hadi be.
And that's clear cut. It's a free kick.
Ama faul var. Biz mi yaptık faulü? Evet. Faulü biz yapmışız. Burada şu hareket faulse doğrudur yani. Alp Arda'yla offside atışı kullanacak. Kullanıldı. Emega. Kaç oğlum. Kaç. Çok güzel.
He's got away.
Quenda. Quenda. Quenda pozisyonu kaybetti. Bir anda.
Well, that's an excellent interception.
Hadi be.
Decent hit!
Geçmedi. Quenda. Tekrar Quenda'da kaldı. Quenda vurdu. Kaleciden döndü. İkinci pozisyon.
Danger averted for now.
Senabria. Bilal.
That looks a foul. Yep, referee's given it.
Bak hiç orada top kaybedecek bir pozisyonumuz yoktu ama gittik orada top kaybettik.
Fiddles it through. That's a nicely measured pass.
Geldi bize bak, atak oldu şimdi. Kaleci ne yaptın oğlum? Şşt, alo.
Well, the defence proved infallible then, but that won't be the last.
Allah'tan vurmadı adam ha. En fazla bir gol atarız. Ligi öyle bitiririz gibi duruyor.
Nice control. Chance!
Oh! 2-1 oldu.
Forward it goes.
Bursaspor golü buldu. Kaka.
There's a real appetite from them to finally put this game to bed, but will they?
Renato Veiga. Son 10 dakika kaldı maçın bitimine. Bizim gol de adamın orasına burasına çarptı. Kaleye girdi top. Hadi.
They've managed to get it away.
Hadi be Senabria be.
Clermont need to give it everything they have, kitchen sink included.
Maksimovic. Abdullah. Abdullah Senabria. Senabria Vefa. Maksimovic. Vefa'yı düşündü. Vefa. Vefa ortayı yap.
Punched away.
Hadi be.
I think we're about to see a frenetic finish.
Abi hayır ya.
No half measures from here.
2-2 bitirsek keşke maçı ya.
Well, they shouldn't be dawdling at this stage. They need to get the ball in the mixer and quickly.
Hadi oğlum Willian.
Oh,
Super fine.
Hadi William.
Has a shot! And with the goal at his mercy, a dreadful miss.
Ya. Abi yok böyle bir şey ya. Şu pasa bak ya. Müthiş. Olmadı abi. Olmayınca olmuyor işte. Şampiyon da olamadık ama ligden çıkabildik.
Added time going up here, it's 3 minutes.
Viega bile yoruldu yani şu maçta.
That's been intercepted.
Maksimovic de yoruldu. Vefa. Hadi geç şunu. Geç. Ya yuh ya.
It's gone back to the keeper. Added time is up, and there goes the whistle.
Bitti maç. Bitti. Ligi çıktık. Süper Lig'e merhaba diyoruz. Alagaz Holding Iğdır Spor lider oldu. Biz ikinci olduk. İşte dostluk kazandı aslında. Güzel de oldu. Şimdi ben transferleri yapıp yeni bir sezona başlayacağım. İşte Bursasporlar taraftarını selamlıyor. Mutlu, herkes mutlu. Bakalım Süper Lig'de neler yapacağız? Hep beraber göreceğiz. Gördüğünüz gibi %59 topa sahip olma oranıyla oynadık. 12 şutumuz var. 4'ü kaleye bulmuş. Alagaz Holding'in 5 şutu var. 2'si kaleye vurmuş. 138 pastan 112 pas başarılı. 89 pastan 71 pasları başarılı. Yani biz de oynamamıza rağmen kaybettik. Süper Lig'de görüşürüz. Herkese iyi günler.